Marvel evreninin en güçlü symbiote savaşından neden daha fazla bahsedilmiyor? Knull ve Kral Venom'un kapışması. Marvel kozmosunun derinliklerinde karanlık ve kaos hüküm sürüyor. Sahnede symbiote'ların kadim tanrısı Knull var. Knull sıradan bir kötü adam değil, galaksilere kaos yaymak için karanlık enerjiyi kullanan symbiote'ların yaratıcısı. Fakat bir dakika, Kral Venom geliyor. Eddie Brock, Venom ile eşi benzeri görülmemiş bir seviyede birleşerek sahneye dalıyor. Tüm symbiote'ların gücünü emen bu form, Venom'u başka hiçbir şeye benzemeyen bir güce dönüştürüyor. Nihai hesaplaşma başlıyor. Kral Venom ve Knull, bu çağların savaşı. Symbiote yaratıcısına karşı. Güç güce karşı. Yeni formundan güç alan Venom, Knull'la meydan okumak için ayağa kalkar ve galip gelir. Knull'u yenen Venom, symbiote'ların yeni lideri ve Marvel tarihinin en güçlü simbiyotu haline gelir. Peki Marvel hayranları, sizce bunu kim aşabilir? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve daha fazla Epic Marvel Savaşı için abone olmayı unutmayın.